Bak adam, kadınları bomba gibi düşün. Yanlış kabloyu kesersen sen de onunla birlikte patlarsın. Bak adam, bu hayatta her şeyi satın alabilirsin. Yalnız seven kadının yoktur fiyatı. Sakın unutma. Sen sen ol, kadınını sakın satma. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder senin için, seninle. Boğazına yapışacak sanırsın. Ve kadının gözlerinde görürsün seni kaybetme korkusunu.
Kadınlar susmaz adam. Bunu unutma. Susmuş kadın gitmiş bir kadındır. Susmuş bir kadın için sen bitmiş bir adamsındır.
Bak genç adam, seven kadın sahiplenen kadındır. Bunu sakın unutma.